Of, ne kadar çok varmış ya.
Dur yardım edeyim. Hem adet değil mi? Dua damat açarmış.
Dur açma o zaman.
Ne oldu?
İyi madem adet. Damat beyin yüz görümlüğü takması da adet. Yoksa dua açamazsın. Ama sen nereden bileceksin ki adetleri filan?
E sen de konuştun ama. Bizde adet konuşmayan geline yüz görümlüğü takmaktır hanımefendi. Siz de şansınızı kaybettiniz.
Bizde hiç de öyle bir adet yok Mehmet Bey.
Dur açma. Amma cadıymısın ya, tamam.
Mehmet. Bunu unuttun galiba. <laughs>
Aman efendim. Size boynum kıldan ince. Madem adetmiş, biz de yerine getirelim o zaman.
Ay inanmıyorum. Mehmet. Mehmet. Mehmet kalk, kapı çalıyor. Kalk.
Gecenin bu saatinde ne oluyor ya?
Bilmiyorum.
Kim o?
Mehmet Bey benim Seher.
Aa.
Çok özür dilerim, rahatsız ediyorum ama bir saniye bakar mısınız?
Seher'cim sabah görüşelim.
Yalnız çok önemli Mehmet Bey.
Mehmet kalk. Kalk kalk çabuk kalk.
Ne var Seher?
Biz geldik enişte.
Rukiye?
Ee, e, siz kim Rukiye?
Gel. İşte biz. Girsene Orhan.
Bu kim?
Orhan. Müstakbel kocam olur. Ses versene Orhan eniştene.
İyi akşamlar enişte. Sana da iyi akşamlar yenge.
Size de hayırlı uğurlu olsun. Nikah tazelemişsiniz. Hem bak oyalanmayaydım, çifte düğün yapacakmışız.
Ne düğünü, ne geveliyorsun Rukiye?
Biz kaçtık.
Ne?
Daha doğrusu ben Orhan'ı düğünden kaçırdım.
Anlamadım.
Az geç kalsam Şişko Necmiye ile evleniyordu abla. Zorla evlendiriyordu ailesi. Ya şu kapıyı kapasak. Şimdi yakalanacağız Şeref Hanım'a. Sonra gör tantanayı.
Ya, ya Rukiye bekleseydik, onlar gelmeden çıkmasaydık yukarı.
Yürü be Orhan. Acımızdan öleceğiz beklerken. Hadi yürü.
Ay!
Aha yandık. Sakin ol Şeref teyze, yok bir şey.
Nereden çıktın sen? Bu kılıksız da kim?
Bana mı dedi Rukiye?
Aman Dero aldırma. Sakin ol Şeref teyze. Dinle bir hele.
Ne dinleyeceğim? Yürüyün. Yürüyün bakayım yukarı. Hadi.
Büyük dedem gelmiyor, siz yiyin dedi.
Gel kızım gel.
Gümüş Hanım, eve gizli gizli misafir mi alıyorsunuz?
Abla. Kusura bakma abla.
Gümüş, bu mu kaçırdı oğlan?
Gülme ne olur yapma.
Anneciğim, ne gizlisi ya? Biz de açıklamak için seni bekliyorduk.
Açıklayın o zaman, dinliyorum.
Ya Rukiye ve Orhan dün gece Afyon'dan kaçmışlar.
Ha, bismillah.
Anneanne.
Siz de bu iki eşkıyayı eve mi aldınız?
Ya anne bir sakin ol. Ne eşkıyası, görmüyor musun? Sevdalı bunlar.
Bilmukabele enişteciğim.
Derhal bugün dönüyorsunuz. Kapıma jandarma mı dayanacak bunların yüzünden?
Anne, ben ikisinin de ailesiyle görüştüm. Durumdan haberleri var. Tabii birazcık kızgınlar size. Ama halledeceğiz. Bir süre bizim misafirimiz olarak kalacaklar.
Teşekkür ederiz enişte bize evinizi açtığınız için. Orada dinelme de geç otur. Sevgilim.
Bana bak Rukiye. Usul durun tamam mı?
Sen merak etme abla.
İyi. İyi günler herkese.
İyi günler.
Mehmet bir bakar mısın?
Ya Mehmet, benim çıkmam gerek. Bankaya gideceğim.
Ya ben biraz daha kalayım. Durum içeride bahsettiğinden çok daha vahim.
Sorma ya.
Ya Rukiye'nin babası yok benim öyle bir kızım diyor. Orhan'ın babası da haklı olarak düğünden kaçırılan onu yok sayıyor.
Ne gülüyorsun ya? Sen de kaçmıştın.
İyi de beni kaçıran olmadı ki.
Yapma be. Bir gören olacak. Hı.
Görsünler. Nikahlı karım değil misin sen?
Yapma. Yapma.
Bu kız uğursuz diye demiyor muyum? Bak yine düğün mahvoldu. Bir de başımıza bunları sardı. Her gün vukuat. Huzurum kalmadı.
Anne, yeter artık lütfen.
Sen de kardeşin de hala beni azarlayın. Başımıza daha neler gelecek Allah bilir.